Birincisi, çıkarılan infaz yasasını e, koronavirüsüne dayandırarak e, çıkardıklarını iddia ediyorlar. Yani ama e, işin gerçeğinin böyle olmadığı, e, dün ya da ondan önceki gün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklamaya da baktığımızda bu yasanın hazırlıklarının bir yıl önceden başladığını e, söyledi. Bu da gösteriyor ki bunlar gerçekten daha önce M H P ile e, Erdoğan Bahçeli görüşmelerinde M H P'nin dayattığı, Bahçeli'nin dayattığı, Bahçeli'nin dayattığı e, özellikle de çete e, organizasyonunda yer almış kimi eli kanlı çeteler ve gerçekten uyuşturucu, fuhuş, e, kadın cinayetlerine bulaşmış, çocuk istismarına bulaşmış onlarca, binlerce e, mahkum e, salı verilecek. Verilmeye başlandı dünden itibaren verilmeye, salınmaya başlandılar bunlar ve bunlar toplum içerisine gelecekler. Kimileri cinayet işlemeye devam edecek, kimisi kirli işlerini sürdürmeye devam edecek. Devlet de bu çetelerle, bu eli kanlı katillerle iş tutmaya e, devam edecek. E, yasanın hiçbir yerinde siyasi tutsaklar gerçekten yok. Sadece siyasi tutsaklar değil, gazeteciler yok, öğrenciler yok. E, hiçbir suça bulaşmamış onlarca masum insanın cezaevlerinde yattığını biliyoruz. Ve bunların hepsini e, terör kapsamına alarak hiçbir koşulda bunların salınmasına izin verilmedi. E, bu da zaten gösteriyor ki e, bu infaz yasası koronadan dolayı çıkarılan bir yasa değil, devletin kendi ihtiyacına ve ortağı Bahçeli'nin ihtiyacına göre düzenlediği bir yasadır. E, doğal olarak koronanın bu kadar etkili olduğu e, ülkemizde cezaevlerinde binlerce tutsağın e, çok zor şartlarda, zor koşullarda e, yattığını, yaşadığını e, biliyoruz ve hiçbir önlemin alınmadığını e, biliyoruz. Ve cezaevinde gelen e, haberlere baktığımızda da, tutsaklarımızın bizlere yolladığı bilgilere baktığımızda da gardiyanların yer yer tutsakları, e, siyasi tutsakları koronayı bulaştırırız tehdidi de bulunarak e, zor duruma düşürdüklerini de biliyoruz. E, bu gerçekten e, yeni ölümlerin artmasına neden olacaktır cezaevlerinde. Adalet Bakanı zaten açıkladı. Açık cezaevinde üç tane ölü yaşandı şu ana kadar dedi. Yani bunun daha fazla yaşanacağını bizim görmemiz gerekiyor. Ve bu konuda da özellikle de yasada dediğim gibi hiç propagandayı bile kapsayan bir şeyin çıkmamış olması görevde alınan belediye başkanlarımız açısından da bir sıkıntıydı. Çünkü birçok belediye başkanımız, görevden alınan belediye başkanımız propaganda suçlamasıyla Suçlanıyor ve bunlar da doğal olarak bu kapsam dışında kaldılar. Zaten kayyum atanan belediyelerin bugün yaptıklarını görüyoruz. E, halka verilen hiçbir hizmetin olmadığını, tamamen belediye kaynaklarını merkezi yönetimin çıkarları doğrultusunda kullanıyorlar. İnsanlar gerçekten büyük bir zorluk ve e, sıkıntıyla yaşamlarını sürdürmeye devam ediyorlar. Bizim talebimiz eşit infaz e, yasası olması yönlüydü. Ama e, eşit infaz yasası olmadığı için bu yasa ölümleri beraber getirecektir. Ölümleri durduralım.